Merhabalar.
Merhabalar.
Evlilikte erkek ve kadın arasında kaç yaş fark olmalı?
E, kadın da erkek arasında yaş iki fark var. Ben elli iki yaşındayım. E, kadın da elli yaşında, hanımım elli, elli yaşında.
Peki normalde gençlere kaç yaş önerirsiniz?
Şimdi gençler de yani kadınlar arasında en az dört beş yaş fark olması lazım hani.
Neden?
E, bayan daha çabuk düşüyor. Genellikle bunu düşünüyorum. Erkek çok düşmez.
Evet.
Bu kadar biliyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evlilikte kadın ile erkek arasındaki yaş farkı kaç olmalı?
En fazla beş yaş olmalı. Ee, Kadın erkekten veya erkek kadından beş yaş daha fazla büyük olmalı. Yani ilerisi daha sıkıntı olabilir psikolojik olarak veya kafa yapısı, kafa yapısı olarak, psikolojik olarak yani pek uyuşamayabilirler.
Neden?
Yaş sıkıntı olabilir.
Evlilikte yaş farkı olmalı mı? Olsa en fazla kaç olmalı?
Çok uzun olmaz. iki üç olabilir. Beşten fazlası olmaz. Yani aradaki fark tabii.
Hangi tarafın büyük olması lazım?
Fark etmez. Erkek kadın fark etmez. Yani o da neticede yaş farkıdır. Erkekte de olur, kadında da olur. Fark etmez.
Evlilikte yaş farkı olmalı mı? Olsa kaç olmalı?
Yani hanımın erkekten biraz daha küçük olması daha iyi olur.
Neden?
Çünkü hanımlar onların aileyle meşguliyeti daha fazladır. Ondan sonra evde hizmet ederler. Belki dışarıda da çalışabilirler. Bir de tekrar dönüp evde çalışır. Ondan sonra çocukların eğitimi yine hanımların boynundadır. Çünkü erkek adam gidiyor, işinde çalışıyor. Evin ancak e, ne lazımsa haftada bir sefer hanım ile gider alışveriş eder. Gelir eve bırakır. Hanım evin temizliğini yapar. Hanım çamaşırları yıkıyor. Hanım çocuklara bakar. Hanım ondan sonra kocasına karşı bir hizmeti olur. Belki kocasının akrabaları var, onlara da biraz hizmet edebilir. Onun için onun daha yoğun fazla işi olduğu için biraz daha ondan farklı olursa daha hoş olur, daha iyi olur. Ama hayatta normal, yani normalin dışında bazı müstesna kaideyi bozmaz ya. Hanım belki erkekten daha yaşlı olmuş ama o biraz kurala aykırıdır. Onun için hanımların fedakarlığı çoktur. Ben şahsen takdir ediyorum. Çünkü Hazreti Ömer'e birisi gidiyor.
Hanımını şikayet etmeye giderken bakıyor ki Hazreti Ömer'in hanımı Hazreti Ömer'e biraz sert davranıyor. Dönüyor. Diyor ki kendi hanımına bir şey yapamıyor. Nasıl bana bir çare buluyor. Diyor gel bakalım. Bu hanım çamaşırlarımızı yıkıyor, evi temizliyor, çocuklara bakar, bize yemek hazırlıyor. Bu evin, ailenin temel taşıdır. Onun için biz bunları daima korumalıyız ve idare etmeliyiz. Bunlarla en iyi şekilde geçinmeliyiz. Onun için hanımın yaşı kocadan daha biraz evleneceği kişiden biraz daha aşağı olursa daha mesut, daha güzel bir hayat olur. Hanım için de hayırlı olur. Ben o kadar biliyorum.
Erkek bir üç dört yaş büyük olabilir.
Neden?
Daha uygun yani. Bizim geleneksel yapımız da o. Bence erkek üç dört yaş bayandan büyük olmalı.
on yaş. En fazla on yaş.
Erkek mi büyük olmalı, kadın mı?
Erkek on yaş bayanda büyük olması lazım. Bayan da dört beş yaş büyük oldu fark etmez.
Neden?
E, sevdiği için fark etmez. Öyle yüksek yaş bence olmaz. Erkekler on yaş, bayanlar dört yaş, beş yaş, üç yaş öyle bir şey. Fazla olmaz.
Evlilikte yaş farkı olmalı mı? Olsa kaç olmalı?
Yani bana göre bayanın bir iki yaş küçük olması daha önemli. Yani iyi olur. Öyle düşünüyorum. Neden diyecek olursan da yani en azından evde erkeğin söz üstünlüğü olur. Yani bayan bir iki yaş küçük olursa evin hani anlaşmaları daha şey daha güzel olur diye düşünüyorum. Çok aradaki çok yaş farkına karşıyım. Yani neden diyecek olursan hani elli yaşındaki bir adamın yirmi yaşında yirmi beş yaşındaki bir bayanla evlenmesine hani bunu istemem yani ben karşıyım buna da. Hani iki yaş, üç yaş, beş yaşa kadar bence makuldür. Yani bizim örfümüze, adetimize göre ha bu normaldir de çok da aradaki yaş farkı bayanın küçük olmasını yani bir iki yaş veya en fazla beş yaş küçük olursa iyi olur diye düşünüyorum yani.
Evlilikte yaş farkı olmalı mı? Olursa kaç olmalı?
Şimdi önderimiz Hazreti Muhammed, Peygamberimiz. O nasıl yapmışsa biz de ona uymak zorundayız. Resulullah Peygamberimiz dokuz sefer evlenmiş. Ee, Hazreti Ebubekir'in kızı dokuz yaşında rivayete göre. Fakat Resulullah kırk iki yaşında. Şimdi
Çok eşliliği mi destekliyorsunuz?
ya tabii ki Resulullah ne yapmışsa onu amenna alır kabul ederiz. Onu reddettiğinde biz de reddederiz.
Burada sorumuzu tekrarlamak istiyorum.
Evet.
Evlilikte yaş farkı olmalı mı? Kaç olmalı?
Şimdi burada <clears throat> akıl buluğu olan erkekle kadını, kızı diyor Peygamberimiz hadisi şerifinde evlendirin diyor. Niye?
Zinadan kaçsınlar, zina yapmasınlar diye Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri bu kanunu koymuştur. Ha, onun için yaş haddi de yoktur. Kişiler birbirlerine rıza gösteriyorlarsa kırk yaşındaki yirmi yaşındakini alır, yirmi yaşındaki erkek kırk yaşındaki kadını alır ve sünnetullah böyle yani. Mesela Hazreti Hatice Validemiz yirmi beş yaşında, şey, kırk yaşındadır. Resulullah yirmi beş yaşındaydı. Niye? E, onun bildiği bir şey vardı. İslam'a yardım edecekti. Onun için Peygamberimiz yani yirmi yaşındaki bir kadın kırk yaşındakinden, kırk yaşındaki erkek de bir yirmi yaşındaki kızdan evlenir. Hiçbir problem yok.